Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Bugün ikimiz birlikte kız kardeşimle bir açılış yapalım dedik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Selamünaleyküm diyorum ve videomuza başlıyorum. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Bizler çok şükür iyiyiz. Aynı gün <laughs> içerisinde ikinci videoya başladık. Ee, bu aralar biraz çalışkanız, ondan dolayı. Arkadaşlar şimdi e, biliyorsunuz ki ben bir cilt siyah nokta temizleme cihazı almıştım. Onu denemedik. Ee, daha doğrusu ben aldım, denemeye fırsatım olmadı. O yüzden şimdi bunu deneyeceğiz Meleğin yüzünde. Şuraya sıcak su getirdik. Ee, havluyla üstünü kapatacağız ve gözeneklerin açılması için biraz buharda kalması gerekiyor. Sonra cihazla e, denemeye başlayacağız. Umarım e, güzeldir cihaz. Deneyeceğiz bakalım. dört beş tane başlığı var. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Arkasından bakacağız kullanımına artık. Sen Meleği bir an önce biz buharın içine koyalım bakalım ne, neler olacak. İzlemede kalın. Öncelikle videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar Melek havluyla üstünü kapatacak.
Gidiyorum. <laughs>
Kapat. Sıcak suyun üstüne yatıyor şimdi arkadaşlar, gözeneklerinin açılması için. Şimdi şu ayakkabıları arkadaşlar bana diyebilir ki bu ayakkabının burada ne işi var yatak odasında diyeceksiniz ama o ayakkabım daha yeni, henüz kullanılmamış. O yüzden e, koliden açar açmaz ne oldu?
Allah. <laughs> Çok sıcak.
Ne?
Çok sıcak.
<laughs> Çok sıcak diyor. Ağzından nefes alma. Ee, yani koliyi burada açtığım için burada kaldı. Onu odaya götürmem lazım. Şimdi şu işlerimiz bitsin. Ben malzemelerimizi bir ayarlayayım. Evet, bir havlu serdim yere. Onun üzerine malzemelerimizi hazırladım. Ee, aletimiz bu. Bu Polo Smart. Şöyle hatta çalıştırayım. Bu birinci ayarı. Bu en en hızlısı yani. Bunu durduralım. Şöyle başlığının birisi yok yalnız ha. Birini nereye koyduk acaba? Ee, böyle altı tane başlığı var. Birine de ben şu an bakacağım arkadaşlar. Kutusunun içerisinde yok.
Tamam, ben çıkıyorum.
Çıkma dur.
Yo yo, vallahi nefes alamayacağım burada.
Şuraya kulak çubuğu falan koyduk. Çık bakalım. Çık. Hücü. <laughs> Nasıl oldu yüzün?
Ay. Yandım. Sıcak. Kırmızı mı?
Hı hı.
Hey, yüzüm niye böyle terledi?
E, terleyecek tabii, gözenekler açılacak. Ama bir daha senin şey yapman lazım.
Niye?
Bir daha e, şey yap, gözenekler iyice açılsın sıcak suya.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. <laughs> Meleği deney tahtası gibi. Bay Durmuş. Nereye gittin? <laughs> Çektirmiyor ya. Evet, Melek Hanım çıktı.
İkinci defada çıktım.
Şey, bunu kenara çek şimdi. Sen bana doğru yanaş.
Wow.
Şimdi ben ondan sonra başlayalım, nasıl olacak.
Ama
En hızlıyı alıyoruz şimdi. Evet, çekiyor ha.
kız bu ne?
Çok çekiyor değil mi?
Ay inşallah morartmaz.
Iy, Melek iğrençsin.
Dur kız. Kız burnumu al, burnum oralarımı morartır bir de.
Dur bakalım. Morartmıyor, morartmıyor. Nasıl çekiyor baksana, çektiğini görüyorsun net bir şekilde. Durmuş buraları falan net yakınlaştır yani.
Hayır hayır.
Yakınlaştırsın. Evet, böyle çekiyor arkadaşlar. Ay Melek çok güzel çekiyor gerçekten. Ay Durmuş'a da deneyelim bunu.
Temizledi mi siyah noktaları?
Hı hı. Çok güzel çekiyor.
O zaman bundan bir tane de bize geliyor demek ki.
O benim hoşuma giderse sabaha kadar oynarım ben makineyle.
Ay ay kız.
Yapmasana, böyle oluyor. Baksana şuna.
Ay tamamdır.
Melek kendisi deniyor şu an.
Aynada bakmak istiyorum.
Aynada mı? Getirsene Durmuş başlıkları.
Burnum kalıyor resmen.
Alıyor değil mi tam?
Hı hı.
Güzel temizliyor ya. Durmuş sen de sıcak suya yat hadi. Havluyu üstüne al, değilse çekmez.
Sıcak suda mesele kalmayıp ki.
Havluyu üstüne al.
Küçük başlık takma. Şuraya aynı.
Başlığını değiştirdik arkadaşlar. Büyük mü daha iyi, küçük mü?
Büyük. Ya da ben bunu yükseltemedim. Yo, bu hiç almadı.
Gerçekten mi?
Evet.
Güzel temizliyor ama ha.
Evet.
Bundan bir tane de sana alalım.
Gerçekten çok hoşuma gitti. Temizledi ya.
Bembeyaz oldu baksana.
Ya şu ölü derileri bile kaldırdı yani.
Aynen. Sen sadece burnuna odaklandın ama yanaklarını da alsana.
Alacağım orayı da. Burnumu iyice temizleyeyim.
Güzel çekti o bunu. Elinle tutmasana.
Öyle sündürür yanağımı.
Sündürür. <laughs> Öyle yanağımı sündürür diyor. Durmuş nasılsın?
Değil mi? Gayet iyi.
<laughs> Durmuş da yatmış oraya ya. <laughs> iki seksen uzanmış Melek, Durmuş'u da yapacağız ha. Aynısını.
İyi de bu sıcak, sıcak değil ki.
Yüzünü terletsin yeter, gözeneklerini açsın. Güzel aldı değil mi?
Hmm.
İyi bu.
Bu derini bile yüzdü. Alnını da al biraz.
Aldım.
Bayağı temizledi ha. Değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar BİM'den aldım ben. Eğer bizim hoşumuza gitti gerçekten. BİM'den aldım. Almak isteyenler varsa BİM'de elli dokuz doksandı. Hala var mı bilmiyorum. Şimdi Durmuş da deniyoruz. Arkadaşlar tabi başlığı te- değiştirdik. Farklı bir başlık taktık. Yavaş çek ama öyle o kadar hızlı çekme. Çekmesine müsaade et yani.
Ay.
Nasıl çekiyor değil mi? Abo Durmuş. Iy, midem kalktı resmen.
Kapatsana.
<laughs> Dur aşkım.
<laughs> Kapatsana diyor.
Aşkım şöyle dönsene.
<laughs> Durmuş yüzüyle oynatmayı çok seviyor ama farkında mısın? Maske yapıyoruz geliyor. <laughs> Yüzümüzü yıkıyoruz geliyor. <laughs> Böyle şeylere çok meraklı. Aynen bayağı işe yaradı. Bir şey söyleyeyim mi vallahi? Durmuş burnun simsiyahtı.
Burnumu bile çıkardık yani düşün.
Vallahi güzel oldu. Arkadaşlar Melek şimdi makinayla bana dön biraz görelim. Makinayla e, yüzünü te- köpüklüyor, temizliyor. Şuradan aynadan daha mı net çıkar bilemedim şu an. Onu hızlandır biraz, artısına bas. Ha son. Yüzünü temizliyor şu an. Ama yüzün bembeyaz oldu biliyor musun?
Hı hı.
Bir de ben deneyeyim. Makinayı bir temizleyelim, yıkayalım. Durmuş oyuncak gibi oynuyor makinayla. <laughs> İyi hoşuna gitti onun ha.
Alır o şimdi. Aynısını.
Tamam durula. Durula yüzünü. Cihazı da yıka. Şey yapama. Hmm, arkasına şey düşmüş, oraya değdirme. Durula durula, iyice durula. <laughs> Yıkadıkça köpürüyor değil mi?
Hı.
Şu arkadaşlar. Neutrogena'nın e, sivilce karşıtını kullanıyorum ben. Evet. Şu an kuruluyor. Bakalım sonuç nasıl? Şimdi nemlendiriciyi sürüyor.
Ay gerçekten.
Tertemiz oldu değil mi?
Evet.
Melek bu konuda çok şanslı. Yüzünde hiç leke yok. Ama benimkinde bakın. Şöyle geriden tutayım. Ee, güneş lekem var. Bak görüyor musunuz? Alnımda, yanaklarımda güneş lekem var. Yani Melek kadar beyaz değilim. Nasıl Melek? Beğendin mi?
Evet.
Sonuç bu arkadaşlar.
Şöyle.
Çek elini. Çek elini. Böyle dön bir. Dur bekle. Heh, fotoğraf aldım da. Nasıl, memnun musun cihazdan?
Evet vallahi çok güzelmiş.
Temizledi değil mi? Bembeyaz oldu burnun falan.
Temizledim.
Gerçekten ciddiyim. Bir tane de mutlaka sen al. Yarın da ben deneyeceğim kendim.
Tamam.
Görüşürüz.
Tabak, bardak, et, ekmek, domates, biber.
Piknik sepeti. Piknik sepeti, sofra bezi.
Tüpten gidin.
Piknik tüpü.
Çaydanlık.
He?
Çaydanlık.
Piknik tüpü.
Piknik tüpü. Durmuş bildi. Anlat Durmuş.
Abi B S B S M A B S B S M A.
Çek. Ama Durmuş sen göreceksin çektiğini. Ha tamam.
Dedim ya ben.
Süper bir şey. Tam benlik.
Tam senlikse ben
Ha.
Dedim.
bakarım.
Hayır
Hayır bak.
Dedim.
Kerim, bakmak yok.
Geminin küçüğü.
Kayık.
Tek.
Kayık.
Onun
Kayık.
Sandal.
küçüğü.
Gayet.
Vapur.
Gayet.
Onun küçüğü şişme.
Bot. Şişme bot.
Bot, bot, bot.
Değil.
Şişme bot.
Simit, simit, simit.
Değil. Şişme normal motor takılabiliyor.
Deniz yatağı.
Bot, bot değil. Ee, kayık da değil.
Botun bir diğer ismi. Botu açtım.
Yat.
Ee...
Bunu bile bile helal olsun sana.
Yat mı?
Bunu benden başka normalde kimse bilemez.
Deniz botu.
Değil.
Kara botu.
Yetsike.
Hayır.
<laughs> Kerim de bir sürü şeyler buluyor.
Oğlum ben bütün gün var.
Ortası tahta oluyor, yan tarafı böyle şey, hayır ya, yan tarafı şişme
Sandal.
Kürekli sandal.
oluyor. Arkasına motor takılabiliyor. Genellikle e, şeyler kullanıyor.
Yasaklı kelimeleri kullanmıyorsun değil mi? Kayık, vapur değil. Vapur
Yat.
Botta değil.
kocaman oluyor.
Botta değil.
Botun, botun bir diğer ismi.
Şişme bot. Şişme bot.
Abi nereden bilelim ya?
Bot.
Değiştir, altındakini anlat ya.
Minik bot. Koca bot.
Zodyak, Zodyak.
Yuh.
Yo, onu
Oğlum o ne öyle?
Zodyak bilemiyorum siz ya, Zodyak.
nereden bilelim ya? Ya yuzotyak ne ya?
Oğlum ömrü hayatımda da ilk defa böyle bir kelime duyuyorum.
Vallahi. Evet anlat.
Ee, e,
Siz hiç hiçbirini bilemiyorsunuz siz.
Yo ben iki kere bildim, daha ne bileyim.
Ben dört sefer anlattım. Bir sefer bilmiyorum.
biz az önce ne yaptık?
He?
Biz az önce ne yaptık?
Oyun oynadık.
Yüz temizledik.
Yemek yedik.
Ha, yemeği açtık. Yemekten devam ediyoruz. Yemeğe...
Evet.
Şu ne? Şurada bir şey oluyor.
Kaş.
Kaş.
Hayır.
Kıl.
Değil değil.
Tüy.
Burun deliği.
Arın.
Migren.
Ha, ne o? İbo yaklaştı da değil.
Alın.
Midye.
Hayır, bir şeyini böyle
Midye ne alaka ya?
Balık.
He?
siyah ne?
Beynini yemek mi?
Siyah.
Siyah nokta.
Beyin yoğurdu.
Siyah ne oluyor? Sobada yakıyor siyah.
Kömür.
Kömür kömür.
Ha. Neyini böyle köre derler hani kör.
Ateş körlemek.
Hayır.
Kömür gözlüm mü?
Hayır ya, neyi, neyini kör yapar?
Yemek yemek körü.
Bıçak var mı? Bıçak yok. Bıçak bir şeyi kesmediğinde ne olur?
Körelmiş.
Körelmek.
Heh,
Kütelmek.
Küt.
körelmek. Birini açtık. İkinci, ikinci kelimesi körelmek.
Yemek.
Gözünün
Tamam.
Bir, biri de yani ilk kelimeye geçiyoruz şu an.
körelmesi mi?
Ha.
Yemeği açtık mı?
Yemeği açtım ben.
Aynen. Yemekten devam edin işte. Yemeği nasıl yiyin? Hani neyini zorlarsın böyle?
Sinirlenirsem.
Ee, şey, e, bir dakika.
İkinci kelimesi köreltmek.
Dur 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 dur. Bir dakika ben bileceğim.
Ben diyeceğim dur.
Neydi? Bir dakika.
İkinci kelimesi köreltmek. Neyine göre yersin? Mesela çok yersin, az yersin.
Abim gördü. <laughs>
Vallahi okuyamadım.
Hayır İbo ya, sen söylersen kabul etmeyiz.
Okuyamadım.
Hayır.
Okuyamadım ki.
Tarafa çok yanaşıyorsun ya.
Sen cıllacılık yaptın. Hayır.
Sen o tarafa çok yanaşıyorsun.
Vallahi okuyamadım.
Hırsını mı köreltmek?
Hayır. Neyini köreltmek?
Nefsini köreltmek.
Nefsini kör etmek.
Ne?
Ben de,
Ben bildim ben.
Onu da, onu da ben
Hayır.
ben aynı anda dedik.
Hayır.
Hayır, bu dedi be.
Demedik mi abi?
Kim dedi?
Aynı anda.
Kayıt var. Kayıt var.
Aynen kayıt var aç.
Tamam. Kayıt var. Durun. Kayıttan bakacağım.
Kime dedim ben?
Oyunumuza dahil olan bir pamuk.
Kime dedim ben?
Tamam, rahat bırakın kediyi, bırak. Rahat bırakın şunu.
Ne yaparsın? Ne yaparsın?
Benim olsun bu.
Dur lan!
Kedi, kedi geldiğine pişman oldu.
Çocuğa bağırma.
Kızım gel. Dur bakayım gelecek mi?
De ona.
Hadi.
Gel. Gel.
Benim olsun.
Ateşinin bakayım.
Benim olsun. Yürü git lan.
Anam içinde kalmasın yani.
Benim olsun.
Tam o sırada bir bak. Sinire bak sinire.
Allah.
Ay kaşları nasıl büyümüş?
Ama yapma. Gel. Gel kızım, seni kovdum o. Ben sana, ben seni niye
Hadi.
Hadi.
Hadi Durmuş anlat.
göndermiyorum ona sana?
Kızlar neyi sever?
Makyaj.
Başka?
Alışveriş.
Bakım, yemek yemek, gezmek,
Geç.
Alışveriş.
tozmak.
Tabii
Kredi
Geç, geç,
kendi
kartı.
geç, geç,
ilgili
Abi.
geç, geç.
alanları ya.
<laughs> Kredi kartı.
<laughs>
Araba sürmek.
Para harcamak.
Ne alınmasını isterler?
E, hediye.
Altın.
Yüzük.
Geç.
Hediye, hediye.
Bilezik.
Tekrardan günaydın arkadaşlar. Yollardayım. <clears throat> Bugün işe yürüyerek gidiyorum. Köyümüzün yoluna bakın. Ay yoruldum. Şu an dokuza çeyrek var. beş altı dakikalık falan yolum kaldı. dokuza kadar işe yetişmem lazım. Ee, evden sekiz kırk beş gibi falan, şey sekiz kırk gibi falan çıktım. Anca valla. Ay yoruldum. Arabanın gözünü seveyim. Bir daha yürümeyi düşünmüyorum. Akşamları hobi olarak çıkıp yürüyebilirim Melek'le birlikte ama böyle işe gidip gelmek akıl alırcasına değil. Devam edelim. Çağlalar çiçek açtı arkadaşlar. İleride size göstereceğim. Ee, siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama bizde badem diyen de var, çağla diyen de var. Şimdi gösterince anlarsınız. Her yer çiçek.
Bakın arkadaşlar, çağlalar çiçek açtı. Tabii çiçeğinin dökmüş olduğu yerler de var ama. Bakın dalları çıktı yeşil yeşil. Çağlalarımız olacak inşallah. Neyse ben şu tarafa gideceğim. Burası BİM'e gidiyor. Ben buradan gideceğim. Petrole çok yakın burası. O yüzden köpek var ama bir şey olmaz. Dediğim şu. Çağla ağacı. Her yeri çiçek bakın. Her yer çağla ağacı. Bizim buralarda çok oluyor. Şunlar da portakal, limon. Bakın orada da var bir tane çağla ağacı. En aşağıda da var. Her yerde var. Çorbamı kattım. Şu tatlıyı yapmıştım arkadaşlar. İnternette izledim. Biber közledim, yoğurt kattım. Akşamdan tava kalmış biraz, onu ısıttım. Biraz da limon kestim şöyle. Çorbam da şu. Mercimek çorbası yaptım. Şöyle. Evet canlarım, dolu dolu iki gün geçirdik sonunda. O ne ya? Bir şey düşürdüm ama. Ee, güzel vakit geçirdik. Ee, kardeşlerimle hep birlikte toplanıyoruz. Her akşam oyun oynuyoruz. Çeşit çeşit oyunlar oynuyoruz. Sırf İbogil'in kafasını P U B G'den dağıtmak için. <laughs> Ama güzel oldu. Bil bakalım oynadık. Daha önce oynamayanlar varsa mutlaka tavsiye ederim. O kadar eğlenceli ki çok güzel ge- vakit geçti. Yani e, biz oturduğumuzda saat sekiz buçuk falandı. Bir kalktık saat on iki. Yani bayağı eğlenceliydi. Ne kadar kalabalık o kadar güzel ve eğlenceli oluyor oyun. Böyleydi işte arkadaşlar. BİM'den aldığımız vakum makinesi, siyah nokta temizleme makinesini, vakumlu siyah nokta temizleme makinesini denedik. Ve biz efsane memnun kaldık. Gerçekten çok memnun kaldık. Çok güzel. Çok işe yarıyor. Almak isteyenlere şiddetle öneriyorum. BİM'den alırlar veya bayisinden alırlar. Nereden alırlar bilmiyorum ama mutlaka öneriyorum. Gerçekten çok ama çok işe yarıyor. Gözenekleri açıyor, siyah noktaları temizliyor. Yüzünüzdeki fazla yağdan arındırıyor. Yani bayağı iyi oldu. İyi ki de almışım dediğim ürünlerden birisi. Bir de cilt temizleme aparatı vardı, böyle ucu fırçalı böyle dönüyor. Onu almadım. Onun da güzel olduğuna inanıyorum. Onu da almayı düşünüyorum. Bir de buhar makinesi falan. Biz böyle leğene falan eğiliyoruz ya. Buhar makinesi olsa daha iyi ve kullanışlı olur. Buhar makinesini de alacağım. Sonuçta sürekli kullandığımız ve cilt bakımı yaptığımız bir şeyler. Aslında daha yapmasak iyi ama e, seviyoruz. E, hoşumuza gidiyor böyle vakit geçirmek, kendimize bakarak arkadaşlar. O yüzden benim videom bugünlük buraya kadardı. Lütfen videomu beğenip bol bol da yorum yapmayı, özellikle büyük harflerle yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sizlerin desteğiyle buralara kadar geldim. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ee, kanalımda kalın. Videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar.